Peki şimdi baktığımız zaman geçtiğimiz programlarda Cengiz Bey'i de ağırlamıştık, Tofaş'ın CEO'sunu.
Evet.
O zaten sinyalini vermişti. Daha sonra da KAP açıklaması yaptı. Egea üretimi uzadı 6 ay. Bu ne anlam ifade ediyor? Eğer uzamasaydı onun yerini hangi modelle doldurmalıydı? Çünkü Egea sizin için çok kritik bir model.
Doğru.
Çünkü Fiat Türkiye'de yerli algısı yüksek bir marka.
Evet.
İthal modellerde biraz daha sonuçta potansiyelinin altında satışlar görüyoruz ama orada bir Egea gücü var. Egea olmasaydı ne olurdu? Şu anda 6 ay üretilmesi size nasıl bir avantaj sağlayacak?
Önemli. Yani Egea 2015 yılının Kasım ayında başlamıştık.
Her sene lider oldu yani.
2016'dan itibaren her sene en çok tercih edilen otomobil oldu. 10 seneyi geçti ve Türkiye'deki satış rakamı 710 bin adedi geçti Ekim sonu itibariyle. Bu ve tempoyu da sürdürüyor.
710 bin çok ciddi bir rakam.
Yani Egea'nın bugün yani Kasım, Ekim ayından Kasım'a neredeyse hiç stok devretmedik gene. Yani ürettiğimiz bütün Egea'ları satışa döndürebiliyoruz ve talep görüyor. Özel bir kitlesi var. Biz başlangıçta iyi bir otomobil aynı zamanda ulaşılabilir olmalı. Herkesin işte teknolojiye, güvenlik, tasarım hepsine ulaşılabilir bir otomobille karşılığını bulması açısından çıkmıştık. Egea Cross'la da bunu pekiştirdik, devam ettik. O da segmente ayrı bir soluk getirdi. Yani sedan, cross, belli bir dönem cross wagon, Egea toplamda düşündüğümüz her şeyi hatta fazlasıyla yaptı. Bazen şu da konuşuluyor, Egea'dan bunu bu kadar büyük performans bekliyor muydunuz diye. Şimdi Türkiye'de o dönemde baktığımızda 2015 ve öncesinde bir modelin peş peşe 2 sene, 3 sene böyle %6, %7 toplam otomobil pazarına aldığı pay pek yoktu. Egea %10'lara kadar bu çıtayı çıkardı. Yani 10 senede 700 bin araç dediğimizde senede ortalama 70 bin araç ki bu senede 70 bine yakın bir araç olacak. Dolayısıyla çok önemli bir model ve Fiat markası için de global anlamda da önemli. Çünkü Türkiye pazarı Fiat'ın 3 pazarından biri. Brezilya, İtalya ve Türkiye her zaman lider olduğu Fiat'ın en kuvvetli pazarları. Fiat markasının geleceğe dönük stratejisinde yeni bir model ve yeni bir ürün gamı var. Dolayısıyla yeni modeller gelecek. Ama bu 6 ayla bu konuyu birleştirirsek aslında bizim için önemli bir hedefti. İlk 6 ayda Egea'nın devam ediyor olması ki yeni gelecek modelleri de bir köprü anlamı taşıyor. Bir yandan da talep var. Yani hiçbir köprü olmasa da aslında Egea'ya olan talebi de karşılığında vermek istiyoruz. Bu anlamda ilk 6 ayda devam etmesi önemli ve uzun zamandır üzerinde konuşulan bir karardı. Evet, siz Cengiz Bey'le de konuştunuz. Olmasaydı tabii daha kritik bir dönemde bir miktar stokla girebilir miydik? Mevcut modellerle onu ne kadar kuvvetlendirebilirdik?
İkame edebiliriz, evet.
Biliyorsunuz otomobilde olduğu kadar hafif ticari araç pazarında da çok kuvvetli Fiat markası. Ve son yıllarda da ürün gamımızı orada sürekli geliştirdik. Doblo hep vardı, 25 senedir var. Fiorino bitti belki ama arkasından Scudo'nun K0 projesinde yerli üretimine başladık. Onun gövdelerini peşi sıra devreye alıyoruz. Hatta bu ayda bir tanesi var. Ducato zaten çok başarılı gidiyordu. Bu sene de katlayarak gitti. Ducato'nun bazı gövdelerinde 2-2,5 katına çıkardık satışı.
Fiat markası olarak eldeki ürünleri pazara yönlendirme, bunun pazarlama stratejileri, bayi teşkilatıyla uyum, bütün satış satış sonrası hepsi birlikte düşündüğümüzde eldekilerle her zaman en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Ama Egea tabii ki çok büyük bir güç. Soru da doğru, yani yorum da doğru. Devam ediyor olması Fiat markası için çok önemli.
Avantaj.
Evet.
Peki sonuçta tabii bunun birazcık Egea'dan sonraki dönem önemli. Yani sonuçta Egea çok büyük güç.
Evet.
Satışlarınızın büyük kısmı Egea'dan geliyor Türkiye'de.
Evet.
Bu Egea'nın gücüyle daha önce tabii Doblo'nun, Fiora'nın etkisi de var ama liderlik de büyük katkısı var.
Evet.
O bittikten sonra yerine yani siz tabii Cengiz Bey gene sinyalini verdi aslında. Yani SUV çok talep gördüğü için, pazarda artık %60'ları geçtiği için SUV olması yönünde kendi şeyini, isteğini iletti.
Evet.
Siz ne düşünüyorsunuz? Yani bir SUV mi olmalı? Yani Egea'nın yerini Türkiye'de ne doldurur fiyat açısından?
Şimdi bir defa prensip aynı olacak.
Aynı.
Ve biz her zaman Egea projesinde de, Egea zaten proje adıydı bir de başlangıçta, ismini koymadan önce belki onu da hatırlarsanız.
Evet, doğru.
Mayıs'ta 2015'te lanse ederken Egea projesi diye lanse etmiştik. Sonra Avrupa'da başka bir isimle devam etti ama biz Egea'ya devam ettik. Hep beraber çok konuştuğumuz bir dönemdi.
Devam ettiniz, evet.
Şimdi dolayısıyla o zaman o projenin amacı neydi? İyi bir otomobile ulaşılabilir olsun. Türkiye'de araç sahipliği, araca ulaşmak o kadar göründüğü kadar kolay değil. Hani diyoruz ya araç sahipliği düşük. Bir de tüketici ne istiyor? Şimdi o zaman SUV değil sedan ağırlıklı pazarımız vardı. Bugün SUV pazarı yanlış hatırlamıyorsam %60'ların üzerindedir.
%63 falan civarında, evet.
Oralardadır gövde bazında bakınca. B SUV'ler belki biraz dahadır, C SUV'ler daha fazladır. Dolayısıyla burada muhakkak olmalı marka ve zaten marka stratejiyi sadece Türkiye'ye değil, global bir strateji olduğu için özellikle Avrupa odaklı bu yönde geliştiriyor. Aslında çok yakın zamanda, yaklaşık bir sene kadar bir süre içerisinde, 2026'nın ikinci yarısında diyebileceğim bir zamanda Fiat markasının yeni modelleri devreye girecek. Yeni bir çizgi, yeni bir yüz, yeni bir tasarım dili konuşuyor olacak.
Yani 2026'nın ikinci yarısından belli olacak Türkiye'de üretilecek model.
Evet, evet. Şöyle Fiat markasının modelleri olarak konuşursak, bugün Grande Panda öncü model olarak aslında bu yeni çizginin, yeni tasarım dilinin B sınıfındaki modeli olarak devam edecek.
Doğru. Aslında CEO anlatmıştı da doğru.
Ondan sonra yeni modeller takip edecek. Evet, gövde seçenekleri oldu. Bugün pazarda en çok ihtiyaç duyulan Fiat markasında ileriye dönük stratejilerinde gene liderlik olacak. Büyük volümlere ulaşmak, büyük satışlara ulaşmak olacak. Dolayısıyla böyle baktığımızda da pazarda en çok ihtiyaç duyulan modeller olacak. Biraz aslında tüketici ne istiyor ona yönelik markaların da pozisyonu var. Biz aslında belli bir süredir de bu yeni ürün gamını bekliyorduk açıkçası. Ve şimdi zamanı geldi. İşte 2025'in sonunda Ekim ayının 13'ünde Grande Panda ile başladık.
Geldiniz, evet.
Arkasından da kardeşleri, abileri artık nasıl dersek teker teker devreye girecekler.
Şimdi şu noktada peki tabii şimdi 2026'ya baktığımız zaman ilk 6 ayda bir avantaj var Egea'nın üretimi.
Evet.
Daha sonra herhalde belli bir stokla devam edeceksiniz. Yani yılı biz gene Egea ile tamamlayacağız gibi gözüküyor. Ama ondan sonra yani 2026 sonu ve 2027 yılındaki o boşluk Yani bir şekilde doldurulacak mı?
Evet. İşte Emre Bey, orada boşluk bırakmadan Fiat markası olarak amacımız o boşluk bırakmadan yeni modellerin de lansmanı yapmak.
Yani emin.
Şu anda planlamamızı da ona göre yapıyoruz.
Çünkü neden soruyorum? Türkiye'de dediğim gibi başta da söyledim. Yani ithal markaları olan güvence, yani Fiat çok çalışıyor.
Evet.
Siz hakikaten diğer modeller için de oldukça pazarlaması ve satış için uğraşıyorsunuz ama algı biraz daha tabii geçmişten de geldiği için, biraz yerliye kaydığı için o markalarda, yani ithal markalarda bir şey oluyor, zayıflık oluyor satışlarında.
Evet. Evet.
Bunu kırabilecek misiniz yani yeni model gelmeden önce?
Önemli. Evet, bu da yani üzerinde çalıştığımız konulardan biri ama şimdi artık baktığımızda üretim yerinden ziyade araçların hangi koşullarda pazara sunulduğu da önemli oluyor. Buraya odaklanmamız lazım. Pazarla uyumu açısından ikinci el değeri, parça bulunurluğu algısal olarak belki ithal araçlarda da bu sorunlar yok ama genel olarak yerli algısı bunları da getirir yanında. Niçin yerli diye tercih eden bir müşteri kitlesine sorduğunuzda bunların cevaplarını alırsınız ama Türkiye'de pazarın %70, %80 segmentine göre ithalatta olduğu noktada dolayısıyla artık bunun da çok fazla ön plana çıkmadığını söyleyebiliriz.
Çıkmadığını.
Marka için burada önemli olan bir ürün gamını, başarılı bir ürün gamını belli bir noktaya getirdikten sonra yeni tasarım çizgisine, yani bir seviye yukarı çıktığı noktada bu kopukluk sağlamadan köprüyü tutarak yine kendi özellikle müşteri kitlesini, kullanıcılarını gene bünye içerisinde tutmak veya istedikleri, ihtiyaç duydukları otomobillere cevap vermek. Şimdi ana strateji bu olacak.